Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Counter Strike 2 ile birlikteyiz. Bunu diyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama arkadaşlar Valve bir anda videolar falan haberler yayınlamaya başladı. Ve Counter Strike 2 ile resmi olarak arkadaşlar karşı karşıyayız artık. Ve nasıl olacak bunlar arkadaşlar size açıklayacağım. Bir nevi Counter Strike Global Offensive'in güncellenmiş hali gibi bir şey olacak. Kimine göre tabii ki hayal kırıklığı olabilir. Daha farklı bir oyun hani bekleyenler vardı tabii ki Counter Strike kitlesi tarafından. Bunlar hepsini açıklayacağız arkadaşlar. Daha iyi anlayacaksınız nasıl bir oyun olacağına dair Counter Strike 2'nin. Ve arkadaşlar sınırlı süreli testi olacak tabii ki. Buna da nasıl katılacağınızı arkadaşlar videonun sonunda bu tüm hani Counter Strike 2'deki yenilikleri anlattıktan sonra anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelin hemen yeniliklere geçelim. İlk yeniliğimiz arkadaşlar sis bombası olacak. Tabii ki sis bombasının artık çok farklı olacağı söylendi bize arkadaşlar. Tepki veren sis bombaları olacak. Evet, Türkçe altyazısı var arkadaşlar. Oradan da okuyabilirsiniz ayrıca. Sisleri daha fazla geliştirdiklerini söylüyorlar. Baya hani artık etkileşime geçecek arkadaşlar bizlerle birlikte, çok hani yoğun ve gerçekçi bir şekilde görünecek sis bombası. İçinizden sıktığınız zaman baya orayı hani delip geçecek o hani mermi, aynı gerçek hayatta olduğu gibi. Baya hani realistik bir şekilde olmuş. O bölgeyi de aynı şekilde boşluklar arkadaşlar dolduracak. Bakın mermiyle sıkıyor mesela, bomba atıyor, sis gidiyor falan. Bu tip yeni özellikler olacak sis bombasındaki geliştirmede arkadaşlar, ki sis bombasının artık bu da demek oluyor ki çok önemli bir rol oynayacağı. Ki zaten çok önemliydi, özellikle hani Dust 2'den bildiğiniz üzere sis bombası her zaman her yerde çok önemli bir etken oynuyor arkadaşlar Counter'da. Ve daha da tabii ki önemli bir hale gelecek bu özellikle birlikte. Evet arkadaşlar, bunları da anlattık. Işığa tepkisi de olacak bu arada arkadaşlar. Counter Strike 2'de sis parçacıkları birleşik aydınlatma sistemiyle birlikte çalışarak daha, daha gerçekçi ışık ve renklerin gösterilmesine olanak sağlıyor diyor. Evet. Ve arkadaşlar tick rate'i geride bırakmak. Evet, asıl problem bu işte <laughs> arkadaşlar. Asıl olay bu. Ne görüyorsanız o artık. Yani bizde normalde arkadaşlar Counter Strike 2'de 64'te hani 128 arasında bir tick rate vardı arkadaşlar. Sunuculara göre tabii ki bunlar da hani değişiyor. Siz de tabii ki daha iyi biliyorsunuzdur.
Ve siz de ateş ettiğinizde arkadaşlar tepkime süreleri çok önemliydi. Ama ne sıkıyorsanız artık o olacak. Yani bayağı hani sıktığınızda ne olursa olsun o tepkime süresini hani fark etmeksizin siz de aynı şekilde ateş ettiğinizde o mermi gidecek yani arkadaşlar. Öyle hani öyle düşünün hani bunu. Şöyle gene şey yapalım, Türkçe yapalım. Biraz daha hani detaylı izleyelim. Kafası karışanlar olabilir. Tam anlatması biraz şey ama evet.
Counter-Strike is known for its visceral and satisfying gunplay.
Aynen.
Now, firing a weapon looks pretty simple.
Ateş etme çok basit görünebilir.
You click your mouse, your character shoots, your target takes damage.
Siz tıklarsınız, karakteriniz ateş eder ve hedefiniz hasar alır.
But there's a lot more happening behind the scenes.
Ancak arka planda bundan çok daha fazlası olur.
In previous versions of Counter-Strike, the game only evaluated moving and shooting in discrete time intervals, or ticks, and time between those ticks didn't exist.
Counter Strike önceki sürümlerde hareketler ve atışlar belirli zaman aralıklarında veya diğer bir deyişle tiklerde kayda geçiyordu ve bu tikler arasında zaman yoktu.
For the most part, the experience was seamless.
Evet, asıl problem mi değil mi o da tartışılır tabii ki de bir yandan iyi yanı var.
But sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot.
Tick rate'in olmadığını düşünürseniz oyunun belki zorluğu kalmayacak gibi bir şey olacak.
That's why with Counter-Strike 2, we're introducing sub-tick updates. Now the tick rate no longer matters for moving and shooting, so the server will know the exact moment you fired your shot, jumped your jump, or peeked your peek, and the server will calculate your precise actions between ticks.
Tick oranı artık aynen hareket bir şey için bir önem arz etmiyor. Tam olarak bilecek ve tikler arasındaki eylemlerinizi kesin bir şekilde hesaplayacak. Siz tam mouse'a bastığınızda yani o tick rate fark etmeksizin tam o mermi gidecek yani, öyle düşünün arkadaşlar.
So what you see is what you get.
Asıl sis olsun ya da görsel güncelleme olsun, bence en önemli güncelleme bu. Nasıl bir etki edecek? Counter Strike hayran kitlesini hani delirtecek mi bu güncelleme yani, yoksa <laughs> cidden çok iyi bir şeyle karşı karşıya mı kalacağız? Orası değişir arkadaşlar. Evet. Alt frekans güncellemeleri Subtick Counter Strike 2'deki en önemli değişikliktir. Aynen dediğim gibi bence de önceden sunucu dünyaya yalnızca ayrık zaman aralıklarında tikler değerlendiriyordu. Counter Strike 2'nin güncellenen alt frekans mimarisi sayesinde sunucular artık bir hareketin başladığı, ateş edildiği veya el bombasının atıldığı anı tam olarak bilmektedir diyor. Sonuç olarak tick rate ne olursa olsun hareketleriniz ve atışlarınız aynı hızda tepki verecek ve el bombalarınız her zaman aynı şekilde yere düşecektir diyor. Umarım tabii ki beklediğimiz gibi güzel bir etki olur. Hani güncelleme olur. Çok önemli bir şey çünkü. Ve evet arkadaşlar, asıl şeylere geldik. Şimdi tabii ki herkesin merak ettiği görsel güncelleme arkadaşlar nasıl olacak? Daha temiz, daha parlak, daha iyi diyor. Şöyle bir arkadaşlar örneğe hani bakacak olursak ilk tabii ki CSGO'dan buradan arkadaşlar hatırlayacağımız Overpass'teki haritadan burayı hemen yeniliyoruz. Counter Strike 2'de böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Ki bence çok güzel bir görsel hani güncelleme olmuş. Şöyle eskisine gene arkadaşlar bakalım. Hani Bana sorarsanız güzel ama bu demek değildir ki biz tamamen hani yeni bir oyunla karşı karşıyayız. Bunlar da hep hani söylüyorum. Alt tünellere bir bakalım. Overpass'teki. Evet, ilk Counter Strike hani Global Offensive'deki bu. İkincisindeki arkadaşlar bu. Tuvalet kısmına bakıyoruz. Eskisi bu ve yenisi bu. Bombalama alanı A'ya bakıyoruz. Eskisi bu, hatırlayacağınız üzere tabii ki. Ve yenisi bu arkadaşlar. Tabii ki güncellenen haritalardan, örnek haritalardan Nuke'a da geliyoruz. Eskisi bu arkadaşlar. Yenisi bu. Bayağı bir tabii fark, ışıklandırmaların özellikle çok büyük bir etkisini hissediyoruz. Bakın burada şu tabelada bile bir ışıklandırmanın etkisi var arkadaşlar. Tabii ki sistemde mesela her şimdi ekran kartında, artık eski ekran kartlarında bile bu oyun çok rahat çalışıyor ama hani bu güncellemeden sonra hani yeni bir sistem hani gereksinimine ihtiyaç duyuyor, hani duyacak mı oyun, o da hani muamma, yani o da muamma. Umarım tabii ki çok yüksek bir sistem gereksinimi istemez arkadaşlar ki pek sanmıyorum ben ama bunu yaparsa kendi ayağına sıkmış olur çünkü arkadaşlar Counter oyuncu kaybeder. Bu da onların işine gelmez. Bence öyle bir şey olacağını ben sanmıyorum. Ve rampaya bakıyoruz arkadaşlar Nuke'da. Eskisi bu ve yenisi bu. T üstüne bakıyoruz T spawn'da. CSGO'da böyle ve yenisi. Uf, şu parlat aydınlatmaya baksanıza ya. Çok yani harbiden fark var. Tünellere bakıyoruz. Tüneller aynı gibi geldi. <laughs> Hani sadece bir hani cilalama olayı var yani burada. Ve tabii ki bizi ben sevdiğimiz yani genel hani Counter Strike kitlesini sevdi arkadaşlar. Dust 2'ye bakacağız. Evet, eskisi böyle ve yenisi böyle. Tabii ki bu platformun şu arkasında B'nin. Burası da arkadaşlar long tabii ki. A uzun kapılarında şöyle bakıyoruz. Evet, bayağı bir parlatma, aydınlatmaya ya özellikle önem hani vermişler. Anti-terörist üstüne bakıyoruz. Eskisi böyle, yenisi böyle. Uf, bayağı bak şuralardaki ışıklandırmalar çok dikkat çekiyor. Orta kapılara geliyoruz. Eskisi böyle ve yenisi böyle. Evet, Source 2 araçlarından burada bahsediyor arkadaşlar bizlere. Source 2'nin bize getireceği yeniliklerden biraz bahsetmişler. Bayağı bir hani yenilik şeyler var bizim gördüğümüz kadarıyla, çok önem hani göstermişler. Hani buna öğeleriniz artık daha güzel diyor. Tabii ki Counter denince arkadaşlar bizim aldığımız silahlarımız olsun, kostümlerimiz olsun daha parlak, daha hani renkli, daha hani canlı, yüksek çözünürlüklü bir şekilde artık görünecekler. Evet, de efektlere gelecek olursak arkadaşlar tüm görsel efektlerinin yenilendiğini söylüyor. Kanın hani çıkışı bile, kanın akışı bile çok şey olacak arkadaşlar, realistik olacak.
Ve ortam efektlerine gelecek olursak sıfırdan tasarlanmış patlamalar, yangınlar, C4 ışıklandırmasını ve çok daha fazlasını tecrübe edin diyor bize. Evet, buradaki Molotov'un ışığı bile çok canlı görünüyor. Buradaki bu hani bombayı kurduğumuzdaki ışık bile çok böyle şey hani çıkıyor, aşırı hani renkli çıkıyor. Arayüzdeki geliştirmeler diyor. Oo, bakın mesela canımızın altında şeyler. Rank atladığımızdaki ki buradaki o arayüzdeki hani güncelleştirmeler falan çok büyük bir etki edeceğe benziyor arkadaşlar. Doğru sesler diyor. Evet, sesler de tabii ki arkadaşlar Counter'da ses, cidden ses kasmak çok önemli bir şey. Yeniden tasarlandığını söylüyorlar bize. Hem dengelendi hem de yankılandı. Ekonun arttırıldığı söyleniyor büyük ihtimalle burada benim anladığım kadarıyla. Counter Strike 2 sesleri hem fiziksel çevreyi daha iyi yansıtmaları, daha belirgin olmaları ve oyun durumunu daha iyi yansıtmaları amacıyla yeniden düzenlendi. Ayrıca daha rahat bir dinleme tecrübesi için ses değerleri tabii ki yeniden dengelendi diyor burada ve dahasını geleceğini söylüyorlar bize arkadaşlar. Yazın ortalama Haziran gibi, Temmuz gibi tam bir tarih hani verilmese de benim bildiğim kadarıyla şu anda hani yazın dediğine göre Haziran, Temmuz, Ağustos arkadaşlar, bu aylardan tetikte kalın. Ve şimdi arkadaşlar nasıl bu sınırlı teste katılacağınızı söyleyeceğim ve tabii ki bunun belli bir katılma butonu gibi Counter Strike Global Offensive'ın altında bir buton çıkmıyor. Hani bazı oyunlarda bir teste katıl hani falan der ya böyle. Hani seçilirsiniz girer yani arkadaşlar tamamen öyle bir şey yok. Sizin tam anlamıyla oyundaki hani güven faktörünüze bağlı olarak oyundan hani iyi oynadığınıza dair bir hani bulgu görürlerse, yani iyi oynadınız derken hani pro gibi oynama değil. Hile kullanmamanız hani gerekiyor. Hani VAC ban yiyenler zaten katılamayacak, onu bir hani başta bir söyleyeyim. İyi oynamanız gerekiyor. İşte küfür etmeyeceksiniz mesela, hani maçlarda çok küfür eden biriyseniz onu da tespit ederler ya da katılmanızı engelleyebilir mesela. Bu tip şeyler çok önemli olacak. Sizi otomatik arkadaşlar Counter Strike'in kendisi seçecek. Yani Counter Strike'ın hani belli bir geliştirmiş olduğu AI'yi ya da kendi geliştiricileri tarafından seçileceksiniz. Ve Counter Strike Global Offensive'e girdiğiniz an arkadaşlar ana menüde hani katıldınız diye Counter Strike 2'ye bir şey gelecek arkadaşlar. Bir mesaj gelecek ve Counter Strike 2'yi indirmeye tabii ki hak kazanacaksınız. Oynamaya hak kazanacaksınız arkadaşlar. Tam olarak burada ne zaman olacağına da bir bakalım. Evet, bakın burada da arkadaşlar VAC ban yediyseniz <laughs> yani asla şey olmayacak. Belli bir vakit söylemiyor arkadaşlar benim burada gördüğüm kadarıyla. 2023'te gelmesi bekleniyor tabii ki Counter Strike 2'nin arkadaşlar.
Tabii ki Counter Strike 2'nin ikinci oyununda bu sınırlı süreli testi arkadaşlar deathmatch olacak, ölüm maçı olacak. Tabii ki derecesiz, dereceli oynayabileceksiniz, unranked oynayacaksınız. Ve daha fazla da teste hani dahil edecekleri modlarda olacaklar, hani olacakmış ve hani farklı haritalar ve özellikler de içerecekmiş arkadaşlar. Tabii ki tam olarak bir tarih göremedim ben dediğim gibi. Hani yaza doğru bu büyük ihtimalle gerçekleşir gibi. Siz gene dediğim gibi dikkat edin. Çok hani küfür etmemeye <laughs> çalışın oyundaki, biz bazen hani dayanamıyoruz, tilt oluyoruz falan, hani ben de biliyorum, sizi anlıyorum ama iyi oynamaya çalışın. Yani iyi olun. Yani oyun içinde <laughs> en azından yaza kadar iyi olun yani. Dediğim gibi arkadaşlar böyle tamamen katılmak bu VAC ban yiyenler için geçmiş olsun. Yani ban yiyenlere yapacak bir şey yok. Başka çaresi yok arkadaşlar. Güven faktörünüzü iyi tutmaya çalışın. Başkaları tarafından takdiriniz mesela çoksa, çok takdir alıyorsanız hani başkaları tarafından onun da etkisi olabilir. Yani arkadaşlarınızla falan birlikte oynuyorsanız o şeyleri verin yani. Takdirleri falan verin, unutmayın. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Ve diğer oyun videolarında şimdilik görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatabildim. Umarım anlatabilmişimdir. Ve diğer videolarda şimdilik görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. DemosKratos is out. Peace out.
Falling hard, don't help me. I've been gone.